Herkese selamlar. Umuyorum iyisinizdir. Ben mucizevi bir şekilde kitap bitirdim. Yani demek ki buna ihtiyacım varmış. Benim polisiye, gerilim, ters köşe, işte suç, gizem falan tarzı bir yani kitaplar okumam gerekiyormuş. Hizmetçiden sonra e, dedim ki unutmadan hadi dedim şu hizmetçinin sırrını da oku. Çünkü ben genelde okumuyorum. Yani bir seriye başladım, o devamı gelmiyor ve işin kötü tarafı zaman kaybı oluyor. Çünkü serinin ilk kitabını unutuyorum. Bu sebepten tekrar hop baştan ilk kitabı okumak zorunda kalıyorum. Ki Metro iki bin otuz üçte öyle oldu. Şimdi iki bin otuz dörde başlayacağım. Çünkü unutacağım. Yani hatırlıyorum. E, yani uzun bir zaman geçse de yine unutmam. Çünkü sindire sindire okudum. Ama yok. Bu sefer tamam dedim. iki bin otuz dörde başla Aybike. Ee, şöyle ki hizmetçinin sırrını fiziksel olarak almadım. Çünkü astronomik fiyatlar. Yani, e, gerçekten elim gitmiyor. Hani bir dünya klasiği olur, dünya edebiyatı olur, işte Türk edebiyatı olur vesaire, onları alıyorum. Onlarda hiç sıkıntı yok. Ama ikinci el bakmaya başladım artık. Çok uç fiyatlar. Hele ki geçen kitap evine gittiğimde dördüncü kanadın fiyatını gördüm. Ee, ışık görmüş tavşan gibi oldu gözlerim. beş yüz küsür liraydı. Çok ayıp <laughs> yani. Bunu yapmamaları lazım bu yayın evlerinin. Yani beş yüz lira nedir? altı yüz liraya var. Tamam. Hani böyle ansiklopedi tarzı bir şey olur. Çok kalın, böyle devasa tuğla gibi bir şey olur. Tamam, belki yine o fiyatı makul, e, karşılarız ama bir kitap ya eninde sonunda bitecek o kitap. Bilmiyorum yani. P D F'e başvuruyorum ben. Çok üzücü, hiç hoş değil. Biraz illegal ama yapacak bir şey yok. Eğer oldu hani denk gelir de böyle ikinci el falan bulursam alıyorum. Ki Stefan Zweig dünün, dünün dünyası, <laughs> hep unutuyorum o kitabın adını. Onu ikinci el buldum, altmış liraya aldım yani. Vallahi eskiden kenarda yüz lira elli lira olurdu. Giderdim hemen, e, işte internetten kitap sipariş verirdim. beş altı kitap alırdım ki hepimiz öyleydik. Artık yok yani. İmkansız. Neye ev, a, şey çevirsem özellikle kitap evlerinde doksandan aşağı kitap görmedim şimdiye kadar. Yoktu yani doksan liradan aşağı. Hani seksen liraya da yok. Ya vardır belki ama yok yani benim. Hele çocuk kitapları o felaket vaziyette. Neyse, zamanında iyi ki almışım doğaya diyorum. Resmen ev yani yarı e, raf onun kitapları, yani iki raf, yarı raf ne ya, iki raf onun kitaplarıyla dolu. Çok şükür. <laughs> Neyse, Hizmetçinin Sırrı olağanüstüydü. Gerçekten hizmetçiden daha iyiydi. Her sayfayı çevirişimde yok artık daha neler. Hadi canım yani <laughs> sürekli ağzım açık vaziyette okudum.
Muhteşemdi. E, Millie'den devam ediyor tabii ki. Baş karakterimiz, kızımız, e, hizmetçimiz. Kızımız yine başka bir evde hizmetçi. E, yine manyak ruh hastası ev sahipleri. Yine kovuluyor oradan. Ondan sonra e, fakat e, başka bir iş teklifi geliyor. Bir abimizden. İşte bir firmanın C E O'su, yine çok zengin, yine çatı katı, böyle devasa evler ama bu sefer böyle vintage tarzda bir ev, çok eski. Ee, yine kapalı kapılar ardında bir hanımefendi ve bu e, odada kilitli olan kadının gizemini öğrenmeye başlıyor. Meraklı Millie'miz çok lazımmış gibi. Otur oturduğun yerde işine bak, değil mi? Beğenmiyorsan da çık başka iş bul. Yok, illa şey yapacak, soruşturacak, araştıracak, merak edecek. Çok da meraklı kızımız. Ee, yani tabii ki hapishane geçmişi olduğundan kaynaklı e, agresifliği, bir böyle erkeksi duruşu var ama helal olsun vallahi. Yani bu kadar merak iyi mi e, bilmiyorum. Ben asla cesaret edemezdim. Baktım ürpertici şeyler oluyor. Hadi görüşürüz bay bay der, topuk yapardım. <laughs> Ama Millie yapmıyor. <laughs> Cesaretli. Yani herkesten şüphelendim. Dedim, yani bir ara Millie'den de şüphelendim. Yani o derece. Yani en ummadık insandan şüphelenecek vaziyete e, sokuyor kitap sizi. Kesinlikle bence, ikinci kez söylüyorum galiba, <laughs> Alzheimer e, hizmetçiden daha iyiydi. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Yazarımızı tebrik ediyorum. Nasıl bir kafası varmış. Helal olsun vallahi. Beni benden aldı. Ayakta alkışlanır. Yani bu kadar paranoyakça düşüncelerle kitap yazmak oturup her yiğidin harcı değil. <laughs> Tebrik ediyorum kendisine. Reading slump tarzı bir şeyiniz varsa kesinlikle tıkanıklığı açar. Öyle bir e, kitap. Yani hizmetçi de, hizmetçinin sırrı da. Bu kadar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Abone olursanız çok mutlu olurum. Beğenirseniz çok mutlu olurum. Yorum yaparsanız daha da mutlu olurum. Yorum, yorumlara cevap vermeye bayılıyorum. Çok hoşuma gidiyor. Öyle. Kendinize iyi bakın. İyi hafta sonları. Bay bay.